Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. üç Şubat Perşembe günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Dostlar <clears throat> bugün fazla maç seçmedim. Hafta sonu geliyor. Cuma, cumartesi, pazar. Az da olsa e, yani Cuma'nın özelinden söylersem az maç var. Ama oynanabilecek karşılaşmalar, karşılaşmalar. Cumartesi, pazar zaten bülten yoğun, güzel. E, ona göre tahminlerimizi alacağız. Bugün öyle e, nasıl diyeyim size, fazla e, zorlamayacak tercihlerle cumartesine ve pazara kasamızı katlayarak e, yüksek kasayla girmeye çalışacağız. Ondan dolayı öyle yüksek oranlı tercihlerden biraz uzak durdum. İdeal oranlara yöneldim. E, bu şekilde siz de kasanızı katlayıp cumartesi pazara hazırlanabilirsiniz. Şimdi dostlar, bugün için beş tane maç seçtim. Hani maçları da şöyle hemen açık söyleyeyim. Ve takip ettiğim tek benim değil, kimsenin takip ettiği ligler değil. Yani Yunanistan Ligi var. İtalya Serie C var. Ee, yani İspanya Kral Kupası var. Portekiz Ligi'nden bir tane maç var. Ha böyle karmaşık liglerden maç var ama e, biraz indeks tahminleri diyeyim. Geçmiş e, oynanan maçlarla, ayrıca puan durumuna bakarak, e, takımların oynayacağı e, biraz oyun stillerine bakarak e, tahminlerimi çıkardım. Onu öncelikle söyleyeyim. Daha fazla uzatmadan aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın dostlar. E, beğeniler de iyice düştü. Emeğimize saygı için lütfen bir dakikanızı ayırıp aşağıdan kanala abone olup ve video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Hani bu kadar sizlere tahmin veriyoruz, sizleri uyarıyoruz. Girip yani o kadar girilmemesi gereken maç var ki. Yani bunları yine söylüyoruz size ve verdiğimiz maçların çoğunda da başarılı oluyoruz. Yani bu e, başarıya en azından saygı için bir tane beğeniyi fazla görmeyin. İlk maçımız saat on sekiz on beşte başlayacak. Atromitos Lamia maçıyla başlayalım. Dostlar puan durumunu açayım. Şimdi Lamia on sekiz puanla on birinci sırada deplasman ekibi. Fena gitmiyorlar ligde. Şöyle de son beş maçını göstereyim. Son beş maçın ee, zaten şurada görünce beş maçın beşini de kaybetmemişler. Ancak buraya geldiğimizde e, son üç maçta iki galibiyet bir beraberlik. Bir önceki maçları Panathinaikos maçı da ertelendi. Atromitos ise Atromitos ise hemen şöyle girelim. Atromitos ise üç maçta iki mağlubiyet bir beraberlik aldı. Diğer iki maçı da ertelendi dostlar. Maç burada ne olur?
Dostlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Atromitos'un Atromitos Lamia ile eşit bir takım. Lamia'dan iyi değil. Veya Lamia'dan kötü de değil. Bu iki takım denk takımlar. Bundan dolayı iki takım da birbirini yenmek isteyecektir. Maç hareketli başlar. İkisinin de bir amacı yok. Maç hareketli başlar. Ve ee, ilk yarıdan bence goller gelir. En azından bir gol gelir. Zaten bir buçuk üstünü açmamışlar. İlk yarı bir buçuk üstü. Ee, bundan dolayı ben sizlere ilk yarı sıfır buçuk üstü bir kırk yedi, neredeyse bir elli oranı var. Kesinlikle güzel bir karşılaşma değerlendirebiliriz diye düşündüm. Siz de benim gibi düşünüyorsanız bu tercihi değerlendirebilirsiniz. Hemen ikinci karşılaşmamıza geçelim. Saat sekizde başlayacak. Avellino Juve Stabia İtalya Serie C karşılaşması dostlar. Şimdi iddaa oranları burada dikkatimi çekti. Ee, ev sahibi Avellino'na e, bir altmış bir oran açmışlar. Juve Stabia ise dört oran açmışlar. Bence o kadar e, oran farkı ol-, olması gereken bir karşılaşma değil. Her ne kadar Avellino kendi evinde oynasa da e, Juve Stabia'da iyi bir takım ve dört oranı hak etmiyor. Zaten görüyorsunuz dokuz puan fark var aralarında. Ee, ama bu maçı alırsa yani hem moral olarak hem de puan olarak e, altı puan kalıyor. altı puan üç puanlı sistemde hiçbir şey. Ee, şimdi şöyle bir şey, bu maç öncelikle söyleyeyim az gollü geçer. Bundan dolayı zaten iki buçuk altı sizlere önereceğim. iki buçuk alt bir kırk yedi oranı var. Ee, eski maçlarıma baktığımda zaten maçların son üçü de alt bitmiş. Ee, yine bir alt maçı bekliyorum. Şöyle bir baktığımda yani yine burada bir alt karşılaşması gibi gözüküyor. Ancak deplasmanda Juve Stabia'ya maç kayabilir. Onun çifte şansı var mı? Çifte şansının oranı bir kırk sekiz. Yani alta gireceğime bir kırk sekizden sıfır iki çifte şansa girerim, daha mantıklı. Sizlere e, bir kırk sekizden sıfır iki çifte şansı öneriyorum dostlar. E, zaten Avellino'nun kendi evinde oynasa da bir amacı yok. Zaten Bari almış götürmüş ligi. E, neredeyse on puan fark atmış. Burada sıfır iki çifte şansı sizlere öneriyorum. bir kırk sekiz orandan. Üçüncü maçımız Potenza Foggia maçı. Yine bu da İtalya Serie C'de oynanacak bir karşılaşma. Ee, dostlar şöyle aralarındaki sonuç maçı göstereyim. iki sıfır, bir sıfır ve dört birlik Foggia galibiyetleriyle sonuçlanmış.
Maç burada ne olur? Potenza şu an on beş puanla yirminci sırada son sırada yer alıyor. Foggia ise otuz bir puanla dokuzuncu sırada bulunuyor. <clears throat> Benim sizlere burada önereceğim tercih karşılıklı gol vardır bir altmış beşten. Gelmesini beklediğim bir tercih. Potenza kötü gidişatına devam edecektir. Ancak e, bu Foggia'ya karşı bir gol bulur. Foggia da attığı kadar yiyen bir takım. Bundan dolayı sizlere burada karşılıklı gol varı önermek istiyorum. Karşılıklı gol varın oranı da bir altmış beş, ideal bir oran var. Değerlendirebilirsiniz. Dördüncü karşılaşmamız Real Sociedad, Real Sociedad Real Betis karşılaşması. Konuşamadım, kusura bakmayın dostlar. Şimdi dostlar çeyrek final e, karşılaşması. Şöyle hemen sizlere bir şey göstermek istiyorum. Real Sociedad hafta sonunda Valencia'nın deplasmanına gidiyor. Eğer böyle bir şey olmasaydı ben Real Sociedad'a yönelecektim. Real Sociedad ee, Betis'e göre çok daha komplike bir takım ve galibiyet odaklı bir takım olduğundan dolayı ben Sociedad'ı bir, bir adım önde tutuyordum. Aynı şekilde Real Betis de Villarreal ile kendi evinde oynayacak. Zor, iki takım da zor karşılaşmalara çıkacak. Bundan dolayı ben iki takımın da zorlayacağını düşünmüyorum. Hani ilk yarısı özellikle sakin gider. İki takım da ikinci yarı bir tane atayım maçı kapatayım şeklinde oynar. Bundan dolayı ilk yarıda fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Sizlere e, <clears throat> tek tercih vereceğim burada. Hani gelmesi muhtemel bir karşılaşma. Ancak hani bir sıfırda bitebilir ilk yarı. Ona göre dikkatli olun. E, ilk yarı sonucu sıfır. Zaten yirminci dakikaya kadar maç sıfır sıfır ise iki takım da ilk yarıya yenik girmek istemeyecektir. Çünkü eğer e, bir sıfır geriye düşen takım ikinci yarıda bastırmak zorunda. Çünkü tek maçlı e, bir eleme sistemi olduğu için tek maç olan e, bir kupa maçı. Bundan dolayı ilk yarıyı kaybetmemek bu maçta çok önemli. Biz de bunu düşünerekten ilk yarı sıfırı sizlere öneriyoruz. Ve son maçımız Farense Academica maçıyla devam edelim. Portekiz ikinci lig karşılaşması. Dostlarım Farense şu an on yedi puanla on altıncı sırada, Academia ise on bir puanla on sekizinci sırada yer alıyor. E, Farense için de Academica için de çok önemli bir karşılaşma. Ancak Academica için daha önemli. Hem ligin son sırasında yer alıyorlar, hem ayrıyetten de e, puan durumu olarak zaten Düşükler. Onun haricinde bir maç fazlaları var Farense'ye <clears throat> göre. Bundan dolayı bu maç Akademika için çok önemli. Kaybetmemesi gereken bir karşılaşma. Zaten son maçlarında da galip gelmişler. Yani buradan göründüğü kadarıyla öyle. Belki hazırlık maçı falandır. Ligde e, Lexos'u yenmişler bir sıfır. E, moralliler de burada kaybetmeyeceklerdir diye düşünüyorum. O üç puanı da boşuna kazanmayacak, kazanmadıklarını göstermek isteyeceklerdir. sıfır iki çiftte şansın oranı bir elli iki, güzel bir oranı var. Değerlendirilmesi gereken bir tercih. Siz de benim gibi düşünüyorsanız bu karşılaşmayı da alabilirsiniz dostlar. Hızlı konuştum, kusura bakmayın. Ee, hızlı konuştuğumdan dolayı biraz bazı kelimeleri söylerken sıkıntı yaşadım. Ee, maçlarım bu şekilde dostlar. Hemen bir tane de kombin verelim. Atromitos Lamia karşılaşmasına ilk yarı sıfır buçuk üst ve Farense Akademika karşılaşmasına da sıfır iki çifte şansı kombin edebilirsiniz dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.